Herkese merhaba. Sizlere bugün Morton nöromadan bahsetmek istiyorum. Morton nöroma tümör değildir. Ayak parmakları arasındaki sinirlerin tekrarlayan sıkışmalarına bağlı gelişen bir fibrozis ya da kompresyon nöropatisi olarak da adlandırabiliriz. Genellikle tek taraflıdır. 30-40 yaş arası kadınlarda daha sıktır ve ayakların uç kısmında 2. 3. ya da 3. 4. parmak arasında yerleşmeye yatkındırlar. Uzun süreli topuklu ve dar uçlu ayakkabı giyinimi, sert zeminde sıçrama hareketleri, ayak ya da parmaklarda şekil bozukluğu Morton nöroma için etkendir. Hastalar yanıcı ve batıcı ağrı ile hekime başvururlar. Uyuşma ve karıncalanma eşlik edebilir. Bu şikayetler ayağın diğer kısmına yansıyabilirler. Araç kullanma şikayeti artırırken ayakkabının çıkarılması ve masaj yapılması şikayeti hafifletebilir. Fizik muayenede lezyon bölgesine bası ve parmakların sıkıştırılmasıyla şikayet artar. Bu hastalarda tanı klinik değerlendirme, fizik muayene ve MR ile konulabilir. Konservatif tedavide uygun ayakkabı kullanımı, yumuşak tabanlık kullanımı, ilaç kullanımı ve tekrarlayan enjeksiyonlar olarak değerlendirilebilir. Konservatif tedaviye yanıt alınamıyorsa intermetatarsal ligaman kesilerek sinir rahatlatılır ya da sinirin kalınlaşmış bölgesi çıkarılarak tedavi edilir.